Merhaba, bugün kimya dersi deneyimiz için bir adet bir tepkime yapacağız. Bir adet hidroklorik asit, halk adıyla tuz ruhu, alüminyum folyo, bir adet balon, pet şişe ve huni. Tuz ruhunu deneyin yapılışı sırasında pet şişenin içine boşaltacağız. Sonra alüminyum folyoyu koyacağım. Bunun sırası karışık olabilir. Önce alüminyum folyoyu da koyabiliriz. Sonra tuz ruhunu da koyacağız. Huniyi getirmemin sebebi tuz ruhunu koyarken herhangi bir şekilde tuz ruhunun dışarılara damlamaması için. Bunu şu şekilde geçirdikten sonra daha rahat bir şekilde tuz ruhunu içine dökebilirim. <clears throat> Deneyin yapılışı sırasında oluşan tepkime ile hidrojen gazı açığa çık- çıkacağını görmeyi hedefliyoruz. Evet ve deneyi yapmaya başlıyorum. Öncelikle e, pet şişemizin içine alüminyumları atıyorum. Bunları yerleştirirken size bu sırada deneyin yapılışını kısaca tekrar anlatayım. Alüminyum folyoları yerleştirdikten sonra üzerine içine tuz ruhu koyacağım huni yardımıyla. Sonra da ağzına balon geçirerek e, hidrojen gazının açığa çıktığını gözlemlemiş olacağız. Tabii ki balonu geçirdikten sonra tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesi için biraz çalkalayacağım. Alüminyum folyoları minik parçalar haline getirmemiz tepkimenin daha da hızlı olmasını sağlayacak. Eğer rulo veya e, olduğu gibi atsaydık tepkimemiz daha geç, daha zor gerçekleşebilirdi. Tepkimemizin, tepkimemizin sonucunda hidrojen gazının yanında ısı da açığa çıkabilir. Evet ve alüminyum folyolarımız bitmek üzere. Evet, alüminyum folyolarımız bitti. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Tuz ruhunu huni yardımıyla şişemizin içine boşaltacağız. Evet.
Yeterlidir herhalde. Şimdi balonumuzu hidrojen çıkışını gözlemleyebilmek için pet şişenin ağzına dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Evet. Balon hızlı bir şekilde şişiyor. Patlayacak. Evet, e, deneyin sonunda deney aslında başarılı olmuş oldu. Tepkime gerçekleşmiş oldu. Etraf her ne kadar biraz da bassa da. Görmüş olduğunuz bu siyah parçacıklar e, alüminyum tepkimesinden oluşan, tuz ruhuyla alüminyumun tepkisin, tepkimesinden oluşan alüminyum parçacıkları. Şu anda daha yeni tepkime olduğu için e, dokunmak istemiyorum. Ama daha sonra tabii eldiven yardımıyla dokunabilirim. Dokun veya dokunabiliriz. E, e, tabii çok şey yani korkutucu oldu. Korkutucu bir deneyim oldu benim için. E, havada e, balon patladıktan sonra çok yoğun bir yakıcı bir gaz kokusu açığa çıktı. E, ve bu hidrojen gazı olduğunda öğrenmiş olduk. Zaten deneyde görmüş olduğunuz balonun şişmesi bile hidrojen gazından dolayı oldu. <clears throat> Bu şey, bu havayı solumamız tehlikeli çünkü hidrojen zehirli bir gazdır. Hatta şu anda bile mesela e, ciğerlerimiz falan yanabilir yani. E, tehlikeli bir deney.